Merhaba Pinklerim, bugün size armylerin yaptığı TikTok videolarını göstereceğim. Daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda belirtin kalp.
Kibirli biri, dengesiz ama sihirli. Baktı mı kalırsın onda, aklında patlar bir bomba. Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz burada. O şimdi Cinderella, özünde Sinsirella. Kararlı ama zararlı, hep atarlı bir muamma. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maş. I need you.
There he is! There's my favorite boy!
It started with a whisper, and that was when I kissed her.
어서 와. 방탄은 처음이지?
Başka bir videoda görüşmek üzere, bay bay.